Herkese merhabalar. İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün Ardahan'dayız. Ardahanlı vatandaşlarımıza parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV Ardahan'da, İlave TV sizleri seviyor.
Ha, söyle.
Efendim, yarın bir erken seçim olsa oyumuzun rengi kimden yana olur?
Vallahi erken seçim olsa yani kendi verdiğim şeyi sevmem de yani inşallah yani şey değişikliği olur yani.
Hükümet değişsin mi?
Tabii değişsin yani. Şimdi her zaman.
Niye abi?
Ya niyesi var mı? Her zaman yani olmuyor yani ha. İş yok, güç yok, millet perişan. Ha, bir çuval yem çıkmış 200'e, saman çıkmış 1,5-2 milyara, ot yok. Hani niyesi bu?
Memnun değil misin gidişattan?
Yok bu işten memnun kalır mıyım? Yani sen de memnun musun? Sen kendin söyle. Ha işte.
Parlamenter sisteme geçilmeli mi başkanlık sisteminden?
Tabii başbakanlık sistemi gelse iyi olur.
Meral Akşener dün bir açıklama yaptı. Dedi ki ben dedi Cumhurbaşkanı adayı değilim, başbakan adayıyım dedi.
Değilim ama ama güzel bir şey söyledi. Allah razı olsun. Ne güzel bir şey söyledi.
Oy verir misiniz?
Niye vermiyorum? Öyle bir insana oy verilmez mi?
Cumhurbaşkanı kim olmalı peki?
Cumhurbaşkanı vallahi yani değişsin de yani inşallah yeni gelen insanlara bakarız yani.
Bir bakalım diyor.
Tabii hele şimdi kararsız yani kimin hele belli değil ki.
Adaylar bir çıksın diyor.
Adaylar bir çıksın.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
He, siz de sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Efendim merhaba. Sizlere soralım.
Beyefendiyle.
Buyurun.
Parlamenter sistem mi? Şu andaki başkanlık sistemi mi?
Şu andaki sistem.
Daha mı iyi şu anda?
Evet, bana göre daha iyi.
Gel abi.
İyisine,
Neden?
Vallahi bana göre iyi.
Niye?
Ya niye istediğini yapıyor, iyi oluyor. Nasıl olacak yani? Ne yapmak istiyoruz biz?
Benim kardeşim, Cumhuriyet bitmiş, yani ülkemiz bitmiş.
He?
İnsanlar yoksulluğu haddini aşmış. Ucube bir sistem, ne oldu belli değil. Adam istediğini yiyor, dünyanın parası, hazineler bitti, yedi, yuttu, sattı, yok. Ülkenin değerlerini sattı. Cumhuriyetin kuruluşundan bu yana tüm değerlerini sattı, yedi.
İyiyiz diyor abi.
Aklı kesme adama iyi.
Abi bana 1 lira verse bana 1 lira, 1 lira iyiyse 1 lira versin.
Tabii.
İyiyse bana 1 lira versene. 1 lira.
Hemşerim, kimin 1 lirası yok?
Gelin sana çalışayım ver.
Çalış gel, orada koyun var. 4 milyar vereceğim aylık, git.
Tamam, gidiyorum.
Gel, söz anlamı sözü.
Söz.
Hemen gel.
Ha, namus sözü gidiyorum.
Hemen gel. Siz ne diyeceksiniz? Yani biz iddialaşmamıza gerek yok. Herkesin
İyi diyor. Ola hükümet iyidir. Neresi iyi?
Herkesin bir görüşü var. Kimse kimsenin özgürlüğüne karışamaz.
Cebinde 100 lira para harcayabiliyor musun ya?
Esnafsın.
Sen gider başka yerde kal.
Nasıl kazanırsın?
Baba biz hükümetten razıyız.
Tartışmaya gerek yok.
Hiç kimse de gelip bunun yerine bunun yaptığını yapamaz. Ülkemiz değildir, cumhuriyetimiz değildir. Yani durumumuz da iyidir Allah'a şükür. Çok ülkeden de iyiyiz. Daha Memnunuz.
Memnun musun?
Biz memnunuz kardeş. Memnunuz.
Parlamenter sisteme dönülmeli mi peki başkanlıktan?
Artık bunu biz bilemiyoruz. Onu tabii ülkenin geneli belirlemesi lazım. Bunun bilir kişisi var, uzmanı var. Biz ne desek boş. Biz şu anda kendi biz başkanlık sistemi de iyidir. Yani şu anda iyi.
Eyvallah.
Razıyız. Ben teşekkür ederim.
Tek kişi yönetimine karşıyım ben.
İyi değil mi?
Yok, güçlü parlamenter sistemi bana lazım abi.
Dün Meral Akşener dedi ki ben dedi Cumhurbaşkanı adayı olmayacağım. Başbakan adayı olacağım dedi. Parlamenter sisteme dönülsün dedi.
Ben de katılıyorum.
Oy verir misin kendisine?
Veririm kendisine. Kürt olduğum halde veririm.
Yani Kürt seçmen olduğun Güveniyorsun.
Olduğum halde veririm. Güveniyorum.
Cumhurbaşkanı kim olsun peki?
Cumhurbaşkanı kim olursa olsun, parlament sistemi olsun da Cumhurbaşkanı kim olursa olsun.
Veririm diyorsun Akşener'e.
Veririm.
Sen verir misin abi?
Efendim?
Akşener'e verir misin oy parlamenter sisteme dönüldüğünde?
Vallahi Akşener'e ben ideolojik yapısını benimsemiyorum ama şu anda yaptığı hareketleri demokratik açıda ben destekliyorum.
Oy verir misin parlamenter sisteme geçilince?
Tabii başı göz üstüne veririm. Tamam mı? Tüm demokratik hakları verirse, kim verirse onu desteklerim.
Geziyor her yeri.
Efendim?
Her yeri geziyor Akşener.
Gezsin. Daha güzel.
Herkesi dinliyor.
Dinlesin.
İyi diyorsun yani.
Tabii canım.
Bize çözüm üreten insanlar lazım kardeş. Çözüm olmadığı sürece tek parti, tek başkan, tek adam şeyinden bıktık biz. Bizim kamburumuz bizim sırtımızda. Akşener de gelse indiremez. Kim gelse indiremez. Bizi biz çekiyoruz. Ama biz bu yapıya karşıyız.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Başkanlık sisteminden memnun musun şu andaki?
Değilim abi.
Neden?
Abi hiçbir gelirimiz, bir şeyimiz yok ki. Yani nasıl diyeyim abi ben sana? Ben mesela öğrenciyim abi. Ben buradan mesela köyüme taksi parası verip de gidemiyorum. Yani devir öyle bir devir. Bir gelir vermiyor, bir şey yok. Burada ben kalkıp bir işe girmeye çalışsam ben 50 tane dükkan gezsem birine giremem abi.
Peki bir genç olarak, bu ülkenin genci olarak geleceğinizden bir şey görüyor musunuz?
Evet Ben eğer böyle giderse geleceğimden hiçbir şey göremiyorum abi.
İmkanın olsa yurt dışına gider misin? Çalışır mısın?
Giderim abi, çalışırım.
Halal olsun dayı oğlu.
Peki yarın bir seçim olsa kime oy verirsin?
Yarın bir seçim olsa kime oy veririm şu an hiçbir bilgim yok. Ama yani emin ol ki AK Parti'ye vermem.
Vermez misin?
Vermem abi.
Eyvallah. Siz?
Ben de vermem abi.
Neden?
Aynı şekilde arkadaşımın konuştuğu gibi abi.
Umudun yok yani.
Evet abi, benim de umudum yok.
Sen kardeşim?
Katılıyorum abi.
Vermez misin?
Vermem abi.
Z kuşağı vermez mi?
Yok abi.
Sizler efendim?
Buyurun.
Memnun musunuz şu andaki gidişattan? Parlamenter sistem nasıl? Önceden başkanlık sistemi nasıl?
Şu anda pek de memnun değiliz yani.
Neden efendim?
İş yok, güç yok. Görüyorsunuz herkes boş. Gençleri duydunuz yani kaç yaşında gençtir.
Evet.
Şimdi bu adamın umudu yok. Düşünebiliyor musun geleceği? Yani gençlik bitmiş. Gençliğin bittiği bir ülkede ne bekliyorsunuz? Sistem bakın okullar kapandı zaten dışarıdan eğitimle hepten perişan oldu. Şimdi bende iki tane çocuk var. Allah bağışlarsa ellerinizden öperler. Çocukları telefondan alamıyorum. Tamamen bitmiş. Beyin olarak çökmüş.
Abi ben ülkücü olarak ilk oyumu Devlet Bahçeli'ye.
Herhangi bir şey soruyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Çocuklara hiçbir eğitim sağlayamıyoruz. Ülkede bu var yani şu anda eğitim sıfır. Yani gidişat da çok kötü. Buna bir el atılması lazım. Başkanlık sistemi geldi geleli zaten tamamen çöktü her şey.
Başkanlık sistemi referandumunda evet mi vermiştiniz, hayır mı?
Hayır vermiştim. Yine de hayır vereceğim.
Memnun değilsiniz.
Olsa da yok, hiç memnun değiliz.
Sayın Meral Akşener dün bir açıklamada bulundu. Dedi ki ben dedi Cumhurbaşkanı adayı değilim. Başbakan adayıyım dedi. Parlamenter sisteme dönülmeli dedi. Başbakan adayı Sayın Akşener kendini açıkladı. Oy verir misin?
Çok haklı veririm. Akşener'e oyumuzu vereceğiz çünkü diyeceksiniz neden, şu anda tek mantıklı gelen de zaten Akşener bize. Başka yok ki. Kime vereceğiz yani, biri birini kötülüyor. Ekonomiyi, ülkeyi bırakmışlar, sadece kötüledikleri şey. O onu dedi, bu bunu dedi. Ya bırakın da bir ülkenize bakın ya. Sen almışsın o kadar Afgan'ı, Suriyeli'yi vesaireyi geri dönmüş diyorsun ki iş bekliyor. Neyi bekliyorsun sen? Bu ülkede ne iş bekleyeceğiz? Bir söyler misin hadi? Bizim vatandaşımız, gencimiz aç, geziyor. Gördünüz az önce konuştunuz zaten.
Evet.
Röportajda çocuk ne dedi? Hiçbir umudumuz yok dedi. Kaç yaşında o çocuk? 15-16 yaşında var ya da yok. Değil mi? Biz 38-40 yaşındayız. 18 yaşındaki çocuğun umudu kalmamış. 30 yaşındaki adamın umudu kalmamış.
40 yaşındakinin yok.
Peki yok. Peki gelecekte neyi bekliyoruz bilmiyoruz ki. Şimdi çocuğa soru sordunuz değil mi? Yabancı ülkeye gider misiniz gitmez misiniz? Emin olun o çocuk değil. Ben dahi olsam şu an gitmeyi düşünürüm. Şu an dahi olsa giderim, vallahi giderim.
İmkan olsa giderim diyor.
Bilsem kapılar açık giderim abi. Hiçbir şey yok. Burası benim. Bu köşe başı benim değil mi?
Evet.
Şu anda Ardahan'da hemen hemen bak esnaf arkadaşımdır. En güzel yer değil mi abi? Dükkan siftah yapmadan bekliyor. Düşünebiliyor musunuz?
Bu saatte hala.
Bakın evet hafta sonudur ve memurun dışarıda olduğu, işin olmadığı bir gündür. Ama biz şu an siftah yapmadık. Abi dönüp şöyle bir bakın. Cadde boyuna bakın. 10 tane esnaf dışarıdadır. Geriye kalan hiç kimse yok. Gelmiyor abi. Köylü de gelmiyor. Kimse de gelmiyor. Köylüye destek yok. Bir şey yok. Oradan kooperatif vurmuş köylünün sırtına. Buradan bankalar vurmuş yükü. Vermişler icralara insanları. Başka bir şey yok.
Esnafın üstüne.
Borcu olmayanı da zaten Covid'de verdiler. 25 milyar 30 milyar dedi, bankaya sürüklediler. Şimdi o da perişan. Açın hangi gence sorarsanız sorun. Kredi kartlarından patlamış, şeyden patlamış. Bakın ben kendim olarak söyleyeyim.
1,5 milyonluk yerim vardı. 400 milyona sattım Covid'de. Arkadaşım sen şahitsin değil mi? 400 milyona sattım. Neden sattım biliyor musunuz? Çünkü icraya düştük. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Yani memlekette iş yok. Bir şey yok.
Eldeki avuçtakini de satıyorsun.
Hepsi gitti abi. Biz bir an önce canımızı kurtarmanın hesabındayız. İki çocuk olmasa emin ol ki ne yapacağımızı şaşırmış şu anda. Yani çocuklar için acaba ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Ben sadece geçen gün işte ablamla görüşüyorum. Hollanda'da o. Oralardan yani yardım geliyorsa geçiniyoruz. Anlıyor musunuz? Burada herhangi bir şey kalmadı. Bitti. Esnaf olarak biz bittik.
Allah yardım
Bu saatten sonra bilmiyorum. Halen daha sarayda oturum veya şeyde oturum. Durumum iyidir. Sıkıntı yok. Zaten zengin parasını vurdu. Ama fakiri düşünen yok. Köylüyü düşünen yok. Şunu demek istiyorum. Burası Doğu Anadolu'nun son ücra köşesi değil mi? Sınır. Burayı il yapmışsınız. Çok güzel. Tamam il yapmışsınız da nerede buranın yatırımı abi? Okul açmışım demişsiniz vesaire demişsiniz. Askeri çektin, her şeyi çektin. Buranın zaten vatandaşı belli, nüfusu yok. 13 bin nüfusumuz var abi. Yani yanlış anlama, çok affedersiniz, ölüyü diriyi sayıyoruz, 25'i geçemiyoruz. Bu nasıl bir memleket, biz de şaşırdık. Yani durup ne yapalım? Hadi durmayalım gidelim. Yaşlılarımız burada büyümüş. Ata dede toprağı bırakamıyoruz. Şimdi ailemiz burada, yani nasıl bırakalım düşünüyoruz. Yeri yurdu bırakıp nereye gidelim? Abi sat diyorsun, satamıyorsun. Para etmiyor. Nereye gidelim? Gidecek nereye? Türkiye'nin neresine gitsen aynı şeyle karşılaşacağız. Değişen bir şey var mı?
Doğru.
Neresine gidersen mesela batıda bir sürü akrabamız, ailemiz vesaire herkes orada ama neye yarar ki onlar da orada.
Antalya'ya gelsen de aynı, İzmir'e gitsen de aynı.
Abi nereye gitsen aynı yani. Şimdi fiyat orada değişiyor mu yani, domates burada neyse orada da aynı, değişen ne var yani örneğin. Gıdadan geçelim, kuru baklagiller her şey aynı değil mi burada? Benim şimdi söylemek istediğim yani umut yok, umutlar tükenmiş artık gelecek seçimlerde birilerini bekliyoruz. Başka hiçbir şey yok. Meral Akşener şu andaki idealimiz. Tamam. Biz sıkıntı demiyoruz.
Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istersiniz peki?
Abi Cumhurbaşkanı olarak da değişmesi lazım düşünüyorum. Ben herhangi bir aday önermiyorum. Herhangi bir parti şeyi değilim ama değişmesi lazım ya. Bir şey olup değişmesi lazım.
Kan değişikliği lazım.
Neden değişmesi lazım abi? Dikkat edin Amerika'ya vesaire. Onlar yani biliyorsunuz büyük. Bizim 4 kat nüfus büyüğümüzde bir yerler değil mi? Neden değişiyorlar abi? Trump neden gitti mesela? Neden halk isyan etti, yolladı? Demek ki yeni bir kan gelmesi lazım abi. Eğer yapamasa eyvallah ama yapar. Niye yapamasın abi? Bu adamı başa gelmişse onu da yapar yani. Sen örnek vereyim. Medyadan, sosyal medya her yerden adamın önünü kesersin. Ondan sonra çıkar kendin ötersin. Başka bir şey yapamazsın. Kendi sesini kendin duyarsın. Başka bir şey yok. Gençliğin umudu kırılmışsa değişmek lazım. Başka bir şey yok. Benlik bir şey değil mi? Gençliğin umudu kırılmış abi. 15 yaşında gencin umudu yok bu ülkede. Neyi bekleyelim?
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Yarın bir seçim olsa oyumuzun rengi kimden yana olur?
Oyumuzun rengi belli zaten. Şu anda bak Ardahan'dasınız. Şu baştan girin sona kadar bir tane esnafa sorun. Durumunuz nasıl?
Herkes şikayetçi.
Buradaki esnaf da aynı vergiyi veriyor. İstanbul, Bursa, Ankara'da, İzmir'deki esnaf da aynı vergiyi veriyor. İstanbul, Bursa'daki metropoldaki esnaflar da günlük cirosu atıyorum 5.000 lira. Buranın esnafı daha sifte yapmamış.
Efendim Meral Akşener dedi ki ben dedi Cumhurbaşkanı adayı değilim. Başbakan adayıyım dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Siyaset hep yalan düşünüyorum. Siyaset yalan.
Cumhurbaşkanı adaylığını koyar mı yani?
Koysa da boş.
Koymayacağım dedi.
Koysa da boş.
Koymayacağım dedi.
Koymasın.
Parlamenter sisteme geçilmeli dedi. Başkanlık sistemi iyi değil dedi.
Hiçbir sistem iyi değil.
Nasıl bir sistem olmalı?
Atatürk'ün sistemi olmalı.
İşte parlamenter sistem.
O iyidir yani. Başkanlık sisteminden bin kat iyidir yani.
İşte Akşener de onu istiyor. O sisteme dönülsün diyor.
Gerçekliğine kadar ama. Gerçekliği yok.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem.
Katılmıyorum, inanmıyorum da.
Kim olmalı o zaman abi başbakan ve cumhurbaşkanı?
Yani şu anda göremiyoruz. Türkiye'de öyle bir yönetici göremiyoruz.
Yok mu abi?
Yok, ben gözümle göremiyorum yani.
Hiç yok mu Türkiye'de o kabiliyetli kimse?
Yok. Yok.
Çare ne abi?
Çare yenilik, taze kan.
Ya siyasete hiç girmemiş.
Ya siyasetin zaten %90'ı bir yerlere gelebilmek için halkı kandırmaktır.
Birisi mi olmalı?
Siyaset budur.
Yalandır diyor yani.
Yalandır. Tarihi araştırın, gerçek bir siyaset var mı?
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti değil, bütün Avrupa ülkeleri dahil.
AK Parti'ye oy verdim abi hiç.
AK Parti'ye oy vermedim hiç.
Hiç vermedim. Nasip olmadı diyor.
Hiç vermedim. Nasip olmadı.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim, saygılar.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Oyumuzu Kutlu Yol Partisi'ne vereceğiz. Kutlu Yol Partisi'nin genel başkan yardımcısıyım ben.
İlk defa duydum abi.
Bu devranı yıkacağız. Tayyip Erdoğan'ın devranını yıkacağız. Hak adalet gelecek ülkeye. Diktatör yıkılacak Allah'ın izniyle. Ülkücü hareket engel edemez.
Parlamenter sistemden memnun muyduk? Şimdiki sistem nasıl?
Parlamenter sistem güzeldi. Tek kişiye dayalı değildi. Şimdiki düzende meclis bir şey sunuyor. Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız diyelim, gene yanlış anlaşılmayalım. Kendi başına ya onaylıyor ya onaylamıyor. Ama ben bugün tekrar bir seçim olsa, hani başkanlık sistemi, başbakanlık sistemine dönüş olsa ben başbakanlık sistemini seçerim. İYİ Parti Başkanı Meral Akşener Hanım mesela çok güzel diyor. Ben bu ülkenin başbakanı olacağım diyor. Ben destekliyorum sonuna kadar.
Oy verir misin?
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim ama Meral Akşener'i koalisyonda sunsalar gene veririm. Ama gönlüm kimden yana diye sorarsanız Mansur Başkan'dan yana.
Cumhurbaşkanlığına mı?
Cumhurbaşkanlığına da.
Başbakanlık?
Başbakanlık da olursa, Cumhurbaşkanlığı da olursa tabii koalisyon kimi sunar onu bilmiyorum ama ya Meral Akşener'e veririm ya Mansur.
Şöyle oldu diyelim. Cumhurbaşkanı CHP'den olacak.
Tamam.
Başbakan da İYİ Parti'den olacak dese.
Meral Akşener zaten ben başbakan olmak istiyorum diyor. Başka bakanlıkta ona oyumu veririm. Cumhurbaşkanlığında da Mansur Bey'e veririm.
Eyvallah.
Ya çünkü abi artık değişmesi gerekiyor. Ya dayılar geliyor telefonunu çıkart. Benim 10 milyarlık telefonum var. Benimle beraber çalışıp almadılar bunu. Yanlış anlama, bu 10 milyarlık telefon dışarıda insanlar 3 milyar alıyor. Biz 7 milyar fazladan vergi veriyoruz. Bak bunları bilmiyorlar. Diyor yok ya kuyruk sırası oldu, yok bu oldu.
Kazıya alamadık.
Aynı dönemde yaşamıyoruz, bu bir. İkincisi yani herkese şunu demek istiyorum.
1999 dönemindeki yağ kuyruklarının sebebi nasıl desem ki sana, ambargolardan dolayı oldu.
Ambargo vardı o.
Yani insanlar o yüzden aç kaldı. Şu an bizde ambargo yok ama bizim ülkemizin tarımı bitirdi. Ülkemizin yönetenler tarımı bitirdi abi. Şu an git çiftçiye sor. Aldığı yem ne kadar, ot ne kadar, saman ne kadar.
Emeğinin karşılığını alabiliyor mu?
Alamıyor ki abi, yok. Ne meydanda mal para ediyor. Etmiyor. Et Ardahan et olarak yani hayvancılık konusunda en başta gelir.
Evet.
Türkiye'nin bütün hayvanı Ardahan'dan çıkar. Git bak kasapta kıyma 60 milyon. Nasıl olacak bu iş? Olmuyor abi, artık değişmesi gerekiyor bu sistemin. Haksızsam sorun. Hepsi esnaftır. Nasıl gidiyor Erdoğan?
Siz nasıl?
Nasıl gidiyor?
Abi vallahi kötü ya.
Memnun değil misiniz?
Abi her şey çok pahalı ya.
Bak ben gözlükçüyüm.
Benzin 8 milyon olur mu ya?
Ben 3 ayda 11 milyar vergi verdim.
Hah.
Bak 3 ayda benim dükkanım kapalıydı. Gelsinler baksınlar. 3 ayda benden 11 milyar vergi aldı.
Pandemi döneminde destek aldın mı?
Gel geç vergisi. 3 milyar aldım da benim yıllık kiram 30 milyar. Bak 3 ay dükkanım kapalı oldu. Yemin ederim sana 11 milyar gel geç vergisi verdim ben. Gel hepsine de göstereyim. Herkese de gösteririm. Ben saat 12'de 1'de dükkan açıyordum pandemide. Ya nasıl oluyor bu iş? Hiçbir ülkede Cumhurbaşkanları ülkelerinde elektriğe, doğalgaza zam yapmadı. Sadece bizim ülkemizde oldu. İki kez bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam, doğalgaza ve elektriğe zam geldi.
Evet.
Başka söze lafa gerek yok. Yani her şey ortada yani.
Çok teşekkür ederim.
Size sağ olun.
Efendim, siz ne düşünüyorsunuz başkanlık sistemi, parlamenter sistem hakkında?
Başkanlık sistemi bence iyi bir şey değil.
Memnun değil misiniz abi?
Değiliz efendim, memnun değiliz.
Neden?
Şimdi bakın ben size söyleyeyim. Bu pandemiden önce esnafın bu 6 aya çıkarttılar ya kredi borçlarını.
Evet.
Sonra şimdi bugün diyorlar ki yarın 90 güne çekeceğiz. Peki ben bunu ödeyememişim. Nasıl olacak? Yarın şimdi hemen icra atacaklar beni. Ne yapacak bu esnaf? Esnafta iş mi var şu anda? İş var mı? Hiç ona bakıyorlar mı? Her şey güllük gülistanlık gösteriyorlar da neresi güllük gülistanlık? Hani bana bir söylesin de hani. Var mı öyle?
Hiç yok diyorlar.
Efendim?
Borcu yok diyorlar kimsenin.
Şimdi bu 90'a çektikleri zaman avukatların şimdi yüzü gülecek. Çünkü ne kadar icralık var biliyor musun bankalarda? Ne kadar icra düşeceklerini biliyorlar mı? Onların işine geliyor çünkü. Nasıl olsa zaten küçük esnafı bitirelim, tamamen silelim. Kendi işlerimizi işte A101 olsun, BİM olsun bu tip yerlere iyice ayağa kaldıralım. Esnaf bitsin, silinsin gitsin diyorlar.
Büyük işletmeler, AVM'ler
Aynen öyle. Aynen öyle. Onlar zaten.
ayağa kalkıyor, küçük esnaf eriyor.
Onlar küçük esnaf bitti. Zaten şu an bitti. Ve onun yanı sıra şimdi diyorlardı ki bu pandemide işte elektrik borçları şunlar bunlar tabii bir ay ödenmese kesilmez ki. Ulan bir iki gün gecikti hemen kesiyorlar. Nasıl oluyor bu? Nasıl yani şimdi pandemide kimseye de destek vermediler. 5000 lira bana destek vermelerine gerek yok. Bu 180 günü birden 90 güne çekemezler efendim. Çektikleri zaman esnafın ne güne düşeceğini biliyor musun? Şimdi onlar için hiç önemli değil. Öde diyor. Neyini ödeyeyim ben? İş olmadım nasıl ödeyeceğim? Şimdi sen bugün 100 lira sattın. Geçen yıl 100 lira aldığımız kabanı ben bugün 400 lira alacağım. Kaça satacağım? Kimin alım gücü var? Alım gücü var mı? Var mı kardeşim sizin alım gücünüz?
Nasıl yapacağım ben şimdi bunu? Ondan sonra diyor iş yap. İş mi yapılır şimdi memlekette? Hayır buyurun bakın etrafa. Var mı esnaf? Hadi burada caddede kim var? Kime satış yapacağım?
Bomboş her yer.
Ben nasıl borç ödeyeceğim? Nasıl vergi vereceğim? Ve yıllık 30 milyar vergi veriyorum ben. Yani küçük esnaf olarak gidin bugün markette A101'e gidin, BİM'e gidin, o kadar vergi vermiyor bunlar. Ama küçük esnaftan sen vergi almasını biliyorsun. Sen küçük esnafı korulamaktan sonra büyük esnaf zaten büyümüş gitmiş. Onlar zaten seni eziyorlar arada. Zaten ezildik ki biz. Yani söyleyeceklerim bu kadar.
Peki Meral Akşener dedi ki ben dedi Cumhurbaşkanı adayı değilim. Başbakan adayı olacağım dedi.
Evet.
Parlamenter sisteme geçince dedi. Kimin Cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını istersiniz?
Mansur Yavaş'ın ben Cumhurbaşkanı olmasını isterim.
Başbakan oy veririm diyorsun ikisine de.
Başbakan da Meral Akşener'in. Veririm evet. Evet veririm efendim.
Çok teşekkürler ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ne şöyle böyle.
Daha iyi olabilir mi?
Olabilir.
Parlamenter sisteme dönülmeli mi?
Hı?
Parlamenter sisteme dönülmeli mi?
Aynen dönülmeli.
Meral Akşener dedi ki ben dedi Cumhurbaşkanı adayı değilim. Parlamenter sisteme dönülünce başbakan adayıyım dedi. Ne diyorsun?
Hayır diyorum.
Neden?
Öyle benim görüşüm öyle.
Vermez misin o?
Vermem.
Kime verirsin?
Tayyip'e.
Başbakan kim olmalı?
Hı?
Başbakan kim olmalı peki?
Başbakan da belediye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi var ya.
İmamoğlu.
Evet.
Başbakan İmamoğlu olsun. Cumhurbaşkanı da Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ettim.
Sağ olun.
Saygılar.
Şu andaki başkanlık sisteminden mi memnunsunuz? Parlamenter sistem mi daha iyiydi?
Parlamenter sistem.
Neden abi?
O şekilde güzel yönetiliyordu.
Daha mı iyiydi öyle?
Aynen.
Peki kimin başbakan, kimin cumhurbaşkanı olmasını istersiniz?
Ben şu an Selahattin Demirtaş'ın Cumhurbaşkanı olmasını isterim.
Başbakan?
Başbakan. Yine aynı onun tercihim ondan yani.
Cumhurbaşkanı mı olsun Demirtaş, başbakan mı?
Yani halkın seçeneğine göre yani eğer ki tercihine Cumhurbaşkanı da ve da Başbakanı da yana koysalar hangisine koysalar ben onu desteklerim.
Demirtaş'ı desteklerim.
Aynen, aynen.
Siz efendim?
Müddet çok var. Sabır iyidir.
Kime oy verirsin?
Şu anda kim ne derse desin, Cumhurbaşkanımız yerinde, devletimiz yerinde. Yani bir acele bir şey yok.
Sıkıntı yok diyor.
Sıkıntı da Allah yoksullara yardımcı olsun. Başka bir sıkıntı yok.
Sen memnunsun.
Allah. He?
Sen memnunsun.
Allah'a şükür. Bugün ekmeği yedim, yarın da Allah büyük diyorum.
Eyvallah.
Evet.
Sağ olasın.
Evet.